Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün P V E yani P V E modlarından kazanılan kutulardan neler çıkıyor onlara bakacağız.
Zombie Apocalypse.
Bugün şapkaya terfi ettim. Artık sıcak dayanamıyorum diğer şapkayla. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birçok mod var. Hayvan gibi. Bu, bu modların birçoğunu ben yaptım böyle arada birkaç tane kalmış ama artık bıktım yani, oyundan falan atıyor. Bu modlardan gelen kutulardan neler çıkıyor onlara bakacağız şimdi. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Çok bir getirisi yok kutuların. Yani güzel eşyalar çıkmıyor. Ben bir denedim. Sonra dedim takipçilerimle de paylaşayım. Onlar da görsün. Çünkü çok fazla trafik var bu modlarda. Neden yapılıyor? Yani zevk için tabii ki yapılır ama ödül için yapılmaz bence. Bakalım şimdi farklı bir şeyler olacak mı? Onu görmüş oluruz. Okey. Şöyle bakalım. Görkemli paketten kendimize referans alalım. Kelebek. M beş yüz. Evren bari olsaydı. M beş yüz. Yani kaydoluyormuş şöyle bakayım bir de. Alıyormuş, tamam. C doksan beş kurt. C doksan beş eskiden efsanesi ama ah, kurt versiyonu tır çıktı. Kelebek. Hmm. Hayvan gibi ya. Yok abi. Bu acemi kutusu, acemi kurt kutusu şunlardan çıkan arkadaşlar. Beşlilerden çıkan. Şu beşlilerden acemi yatıyor. Sonsuz modu boş verin. <laughs> Onda kötü anılarım var. Anlatırım birazdan ama önce şunu bitirelim. Hançer. Ah, o kadar şekil şükül duruyor. Hasara bak. Evet abi. Bundan bir şey çıkmadı. Uzman bundan hangisi güçlüydü ya? Şu güçlü herhalde. Şundan başlayalım. Ha, bundan haricinde anahtar kutusu açacağız arkadaşlar. Şimdi şunları bitirelim. Abi içeri yani günleri uzun mu diyecektim. Bomba çıktı. O ne lan? Ha biliyorum bunu, yok. Ee, yeni bir silah mı? Yani hiç kullanmadığım bir silah mı diye düşündüm de. Yok. Numarası yok yani.
Yani yok. Yine güzel bir şey çıkmadı. Şunun M beş yüz kurt. Baktık az önce kötüydü. Kelebek kötü. G doksan beş kötü. Kötü. Hiçbir şey çıkmayacak mı ya? O kadar uğraştık lan, saatlerimi aldı benim bunları kasmak. Yok abi, hiçbir şey yok. Ee, gerçi biliyorum zaten ortalama ben bunlardan kötü bir şey çıktığını. Şimdi şu kurt akını sandığına gelelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunu kullanmak için anahtar satın almamız gerekiyor. Bakın altınlısı. Benim bunda bir tecrübem var. Ee, yaklaşık bir on on iki tane açtım ayrı ayrı. Hiçbirinden güzel bir şey çıkmadı. Aynı az önceki açtığımız kutulardaki gibi çer çöp çıktı. Ee, bulabilirsem görüntüsünü koyacağım. Şu anki fiyatı e, sanırım beş bin. Aynen, yani ondan almamız gerekiyor açabilmek için en kötü. Ki beş bin nakit değmez. Neden değmez diyeceksen, ben e, O G'li O G, on gün O G karakteri olan hesapta on gün beş günlükte Pro seti vardı. O hesapta toplam yedi bin beş yüz nakit harcadım. Yani buna bu parayı vermektense ki içinden kötü şeyler çıkacağını biliyorum. Yeni hesap dizeriz abi, hiç gerek yok. Onun için bunu almayacağım. Yani nakit versiyonunu almayacağım. Diğer versiyonlarına bakalım. Bronz diyor. Bu değil abi, bunlar kriptonun bronz. Bunun gümüş olması lazım. O sanırım Türk dükkanındaydı, yanlış görmediysem. Anahtar. Aynen. Aynen. on iki tane vardı. Bir on tane alalım. Fazlasına gerek yok zaten. Yani gerçekten normalde alacaktım abi. beş bin nakit olduğunu biliyordum. Alacaktım ama dedim gerek yok dedim ya. Yeni bir hesap dizeriz, dükkan ucuzlasın. Yani onun bütçesini diğer çekiliş hesabına eklerim diyelim. Yani sadece beş bin nakit olmayacak. Biraz, biraz büyüteceğim bütçeyi bu sefer çekilişte. Ama onu da eklemiş olduk diyelim yani.
Neredeydi bu? Hı. Şöyle bakayım. Aynen. Bunu almadık abi. Yani merak edenler ne çıktığını öğrenmiş olsun yani. Zevk için oynayın abi. Ama ödül için kesinlikle ödüller için oynanmaz. Ha bu arada bu kurt akını sandığı şeyden çıkıyor. Ee, on beşli modlardan çıkıyor. Her moddan çıkmıyor. on beş akın gelen modlardan çıkıyor. Bu mod biraz Batife'nin bir değişiği. <laughs> Değerler böyle süper gözüküyor ama çok iş yapan bir şey değil arkadaşlar. Açalım. H K gümüş. Çok çok düşük. Ya bunun bu versiyonunda en iyisi M C bence ya. Yani senelerdir çok hayvan gibi tepmesine rağmen H K M C hala geçerliliğini koruyor ya. Yani geçerliliğini koruyor derken yani düşük segment bir silah kullanacak olsam H K M C'yi kullanırım. Burada kurt parası dükkanında sanırım. Bakalım abi özelliklerine. Heh, burada. Baksana abi seksen saldırı, üç yüz otuz kafa, süper. Çok sekiyor falan ama bir de otuz beş mermi yani. Sen düşün artık. Fena sayılmaz yani, kullanılabilir nostalji modunda vesaire. Nerede abi? Heh, bir dakika şunu e, açmadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, arkadaşlar yeni bir klan kurdum. Çok ciddi bir vaadim yok. Hatta açalım böyle. Yani her gün klan V S atarız gibi bir vaadim yok. Şöyle söyleyeyim. E, saygılı, sevgili, bir de oyun ahlakı olan herkesi bekliyorum klana. Rütbenizin bir önemi yok ama saygı, sevgi, oyun ahlakı. Oyun ahlakı dediğim şey nedir abi? O G yasak yazan odaya girmezsin. Haksız yere adam atmazsın. Bu tarz insanları klana bekliyorum. Klan V S de atarız. Discord'da açarım. T S'de açarım. Bakalım yani şeye göre, e, duruma göre. Eğer bir ilgi alaka olursa sizlerden ona göre bir Discord, T S bir şeyler ayarlayacağım. E, bekliyorum yani klana. Saygılı, sevgili insanları bekliyorum. Neden bunu bu klanı açtım arkadaşlar? Oyunda çok fazla troll var. Yani girdiğim her odadan atmaya çalışan, bazen atan bir sürü insan var. Onlara karşı hep birlikte bu oyunu oynarız abi. Hem zevk alırız hem muhabbetimizi kurduğumuz insanlarla vakit geçirmiş oluruz. Onun için kurdum. Yani dileyenler katılabilir. Bunda bir duyurusunu yapmış olayım. Geçelim abi kutumuza. Hı. Böyle değişik bir şey aslında ya. Koşu falan atsa böyle bir hırslanacağım. Bunun D versiyonu en iyisi sanırım. Aynen. Bunun düşük hasar. Açalım abi, devam edelim. Ne biçim A K bu ya? Ana hiç tuhaf geldi gözüme. Değişik.
Ya bunun hasarı nasılmış? Yani kullanacağımdan değil de yani. Vakit harcayıp bunu kasanlar için bak bakalım diyelim. Aynen. D versiyonu. Az önceki bahsettiğim silahın D versiyonu. Bakın bunda üç yüz kırk altmış bir hasar var. Bunda üç yüz yetmiş yetmiş altı. Bir de sanırım bu geliştirilebiliyordu ya. Dur bakayım. Aynen. Geliştirelim bakalım özellikleri nasıl olacak. İnşallah oyunun sesi çok yüksek değildir. Dandik mikrofonum yüzünden. Şeyler geldi mi? Abi <laughs> dört yüz yirmi kafa hasarı, yetmiş sekiz normal hasar, elli elli. <laughs> O mükemmel ya. Yani kullanılabilir. Yani challenge falan hiç yapacaksanız olabilir. Ama benim envanterde yere ihtiyacım var. Çünkü size bir sürü kutu hazırladım. Onları açacağım. O yüzden attım. Siz görün diye yükselttim. Yani gerçekten içinden güzel bir şey çıkacağını bilsem şunu şey yapacaktım. Kendim için değil yani, sizlere göstermek için güzel bir şey çıkmıyor denedim. Yani bile bile kazıklanacaktım şunu alıp ama gerek yok abi. Hmm. Az önceki keleş. Hadi be abi, güzel bir şey ver ya. Güzel değil ama farklı bir şey var. Güzel olmasın, farklı olsun. Neyse hayır. on bin altın. Bonusundan. Bonusunu da görmüş olduk. Abi bir şey diyeceğim. Hmm. Bakın şunun bonusuyla e, elimle gösteriyorum. <laughs> Pardon. Bu kurt akındaki şeyin altın anahtarın bonusuyla bunlarınki farklıymış. Onu fark ettim. Çünkü ben bundan açmıştım daha önce. Ee, sadece on tane ilk defa gümüşle açıyorum şu an. O gümüşle açtıklarıma göre bonus verdi. Yani bu üçünün de ayrı ayrı bonusları var demek ki. Oh be, sonunda. Yani <laughs> farklı bir şey değil ama çok iyi değil ama ben envanterimde kullanıyorum abi. Kafa hasar yüksek. Ya, elvericinin her türlüsü oynanır abi ya. Bir de kırk mermisi var. İyi kötü oynanır abi. Bir de şunu açalım. Tamam. Neler çıktı bir şöyle değerlendirme yapalım. Abi elverici. Kullan elvericiyi. Onun dışında silah var. Bu silah biraz troll bir silah arkadaşlar. Yani kullanmak isteyen kullanabilir. Ee, bunlar hakkında birçok video var abi. Millet çekiyor zaten. Ve ben salça olmayayım şimdi. Çünkü yapamıyorum. Yapmacık olamıyorum yani. Çok ee, neden ona? Şey bir tepkim yok. İzlenesi bir tepkim yok. Ben biraz daha böyle ciddiyetli oynadığım için ondan izlenmiyorum herhalde zaten.
Bakalım abi. Başka bir şey yok. Yok, aynen. Evet arkadaşlar, e, klan duyurumunu da yenilemiş olayım. Saygılı, sevgili, oyun ahlakı olan herkesi klana bekliyorum arkadaşlar. Şöyle ismini de göstereyim tekrardan. İsmini abi yapma. <laughs> Dondun mu? Dondu arkadaş. Neyse, işin bu noktadan sonrasını artık görüntüsüz yapalım. Arkadaşlar saygılı, sevgili, oyun ahlaklı olan herkesi klana bekliyorum. Başvuru yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.